Aşk-ı Ruba kafesindeyiz.
Ağlamaya başladı. Aa dedim ben de. Ben tabii daha çok heyecanlandım. Cephede bir anlaşma var. Bir mozaik bir bina. Geçerken binaya aşık oldum. on beş yaşındaki bir hayal aslında gerçek oldu.
Yepyeni bir bölümle tekrar karşınızdayız. Balat'tayız. Tabii Balat aslında UNESCO tarafından koruma altına alınmış bir tarihi semt. Tabii burayı gezeceğiz, detaylandıracağız ve bilinmeyen Balat'ı sizler için ekranlarınıza getireceğiz. Tabii Balat tarihi Bizans surları içinde Haliç'e kıyısı olan otantik binalarıyla zengin bir geçmişe sahip. İstanbul'un kadim e, yerlerinden, kadim semtlerinden bir tanesi. Tabii Balat'ın adının aslında etimolojik anlamına da biraz bakmak isterim. Adı etimolojik kökeninde Roma'da bulunan Palatine Tepesi'nden alıyor Balat'ın ismi. Geldik. Sana el salladım, el salladım görmedim.
Gördüm, ben de sana el salladım da sen de beni görmedin.
Hmm.
Çiçeğim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
Nasılsınız abi? İyiyim valla, Nagihan'ı gördüm daha iyiyim. Kumda kahve yapmak da hakikaten büyük bir incelik istiyor galiba. Sabır gerekiyor. Biz alıştık tabii makinede kahve yapmaya. Tık tık hemen olsun.
Tabii. Bunun güzelliği ne işte? Hem ağır pişmesi bir de eşit ısı.
Evet.
Sadece alttan ya da üstten böyle bir sıcaklık değil. Eşit ısıyla piştiği için böyle kahve yavaş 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 hem lezzeti kalıyor hem de senin gibi çok kahve severler artıyor.
<laughs> Evet, Türk kahvesini hakikaten çok seviyorum. Benim için hele kumda ve Nagihan kahve yapıyorsa daha çok seviyorum. Burada olmayı çok seviyorum Nagihan. Aşk-ı Ruba kafesindeyiz. Senin kafendeyiz. Tabii tarihi bir dokusu da var bu binanın. Hemen hikayesini dinlemek isterim senden.
Bu binanın tarihi dokusu inanılmaz güzel. Balat'a çok uygun ve Balat'ın en eski binalarından bir tanesi. Çelik üzerine kurulmuş bir bina ve şu an etrafta hani yıkılmışların dışında kalmış sağlam bir mozaik bir bina. Binanın geçmişini tabii ki çevreden duyarak da bir şeyler öğrendim. Benden öncesi bir büfe ama onun öncesini çok tevafuk bir şekilde öğrendim. Ee, yanımızda hemen sinagog var biliyorsun.
Evet.
Sinagog'dan çıkan teyzelerimiz böyle hanımlar, beyler çıkarken bir tanesi böyle rastgele geldi, ağlamaya başladı. Ama nasıl ağlıyor? Tabii ben hemen yaşlı olduğu için teyzeciğim gel su iç, şöyle olsun böyle olsun gel, neyin var?
Neyin var, nasılsın?
Bir şey mi oldu? Yok yok kızım Betty, benim bir şeyim yok, ben çok duygulandım.
Teyzeciğim neye duygulandın, gel hani ağlamana dayanamıyorum, otur lütfen. Sonra dedi ki ismin ne? Dedim ismim Nagihan. Dedi ki benim burada arkadaşlarım vardı bu binada. Ve bu binada ben onlar benim çok samimi arkadaşım ama şu an neredeler bilmiyorum. Çok güzellerdi dedi. İnanılmaz güzellerdi ve burası bir aileye aitti dedi. Altı da tütüncü olarak kullanıyorlardı, üstü de yaşanılıyordu dedi. Ve biz çok samimiydik dedim. Annesi, babası o kadar bizim için önemli bir noktadaydı ki dedi. Ve bir anda buraya yıllar sonra gelince, burayı görünce dedi kendimi tutamadım ve ağladım dedi.
Duygulandım.
Öyle ondan net bir ifade öğrendim. Daha sonra tabii çok aradan zaman geçtikten sonra bir çocuk geldi. İşte dedi ki ben sizinle biraz sohbet etmek istiyorum dedi. Tabii buyurun dedim. Biliyor musunuz dedi, benim dedem, dedemle anneannem burada yaşamışlar dedi. Aa dedim ben de. Ben tabii daha çok heyecanlandım. Sebebi de çünkü bu binaya ait bir şey öğreniyorum.
Tabii ki, tabii Balat'ta olması da, yani sen de hikayeleri seviyorsun, insan hikayelerini seviyorsun.
Evet.
Tabii bu binada her bir aslında karış karış bir hikayeyi, bir ailenin anısını aslında, değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Bir de hani gerçek yaşanmışlığı birinin ağzından net ifadesi beni inanılmaz mutlu ediyor. Çünkü niye? Gelen müşterilerime gerçekliği anlatacağım. Zaten cephede de dışarı çıktığımız zaman da görürsünüz, cephede bir anlaşma var. Altta da yazılı var zaten. Bu, bu binanın kesin bir tescilini zaten yansıtıyor.
Balat çok kozmopolitik bir yer. Aslında üç büyük din, Müslümanlık, Hristiyanlık ve Yahudilik burada aslında dostça birlikte yaşamış uzun yıllar ki hala da komşuluk var burada.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Esnaflar bir bir. Peki tabii burada Türk kahvesi yapıyorsun.
Evet.
Hemen de içiyoruz. Tabii bir kahvenin ne diyoruz? kırk yıl hatırı vardır.
kırk yıl hatırı var.
Peki neden burada Türk kahvesi yapıyorsun?
Ezgi'cim şöyle, aslında net e, söylemek gerekirse on beş yaşındaki bir hayal aslında gerçek oldu.
Harika. <laughs> Demek ki hayallerin peşinde koşmayı, koşuyoruz.
Gerçekten. Kesinlikle. E, on beş yaşındaki bir hayal gerçek oldu. Biz buradan sürekli geçiyorduk babamla. Geçerken binaya aşık oldum. Bu bina benim oldu. Yaptık, kurduk. Ne, hani ne, ne yapalım? Takıcı olarak düşünürken bir anda benim kuzenimle beraber akıl fikrimi verdi. Aslında o fikri verdi. Kumda dedi kahve. Dedim evet kumda kahve. Ben zaten kahveyi seviyorum. Başlarım dedim. Öyle de bir şekilde başladım.
Evet.
Ama yani çok komik bir şekilde başladım. Yani böyle bodozlama girerek başladım. Ama bu seviyeye kadar getirebildim.
Çok da güzel. Özellikle e, ilk bölümde şöyle bir bölüm çektik biz. Balat'ta, benim için Balat'ta mutlaka girilmesi gereken, mutlaka uğranması gereken noktalardan bir tanesindeyiz. Burada tabii kumda kahve Tatlılarını kendin de yapıyorsun, o da çok güzel.
Evet, tatlı.
Ama şunu da sormak istiyorum. Tabii sen yabancıların da buraya çok büyük bir ilgisi var. Yabancı basına da çıktı aslında bu kafe. Böyle bir <laughs> noktası da var. Peki genel hatlarıyla yabancılar Türk kahvesini seviyor mu Nagihan?
Türk kahvesini şöyle tabii daha da geliştikçe sevmeye başladılar. Mesela artık bu nedir diye sormuyorlar. Direkt orta. Bir orta Türk kahvesi.
Vakıflar artık orta şekerli sahneye.
Yani evet, aynen.
<laughs>
Yani mesela ya da diyorlar no sugar. İlk zamanlar hani bu nedir cevabı değil de gelir gelmez işte bir tane kahve orta şekerli. Orta onlara daha güzel hitap ediyor. Acı ya. Ondan sonra acı sevenlerden no, hayır. Yani şekersiz kahve ama sen. Yani sen yapacaksın. <laughs>
Tabii kahve de hakikaten çok güzel. Tabii Nagihan, aşağıda sesleri duyuyorum. Müşteriler geldi. Seni çok bekletmek istemiyorum.
Evet.
Ben kahve ve buranın keyfini yaşamak istiyoruz tabii. Seni uğurlayalım.
Canım.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. İzle, iyi keyifler. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.
Evet, tabii Balat'tayız. Buranın hakikaten güzel bir e, tarihi ve yeri var. Aşk-ı Ruba kafesini seviyorum. Tabii elimde hemen Hüseyin Moviç'in e, kitabı var. Geçen sene kaybetmiştik kendisini. Onu da almak isterim. Hemen şurada onun, onun bir dükkanı vardı. E, Balat'ın eski sakinlerinden bir tanesiydi. Tabii Balat'ın en karakteristik özelliklerinden biri burada kümelenmiş olan antikacılar, kafeciler, restoranların olması. Ee, tabii Enes ve Erkan gösterirse semt tabii eski bir semt, tarihi bir semt ve UNESCO tarafından korunan bir semt. Semtin en önemli özelliklerinden bir tanesi e, tabii dar sokaklar, kümelenmiş sokaklar ama her sokak birbiriyle ortak paydada buluşuyor. Çok önemli gerçekten. Gezmesi o yüzden çok keyifli Balat. Ay boğaz uyuşuyorum yani yemek acıktım ben ama
Sen bırak çekimi, kokoreç. üç, iki, bir, gel.
Da kokoreç de çok güzel diyorlar yani. Babam çok bayılmıştı. İsterseniz kokoreç yiyin.